Kur'an-ı Kerim kurslarına yoğun ilgi gösteriyorlar. Kur'an'ı tecvid kurallarına göre öğreniyorlar. Isparta İplikçi Camii'nde hizmet veren Diyanet Gençlik Merkezi'nde Kur'an-ı Kerim kursları devam ediyor. Kur'an kursunu ziyaret eden emekli müftü Bayram Şahin, kursa yoğun bir katılım olduğunu belirterek, Rabbim hayatımız boyunca Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve bir ömür uygulamayı hepimize nasip eylesin dedi.
İplikçi Camimizin altında her yaştan insanımıza kadın erkek Kur'an öğrenme fırsatını sunduğumuzu ve İspartalı hemşehrilerimizin bu konudan haberdar olmalarını arzu ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Kur'an hizmeti bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın en önemli hizmetlerinden biridir. Camilerimiz ve camideki görevlerimiz, Kur'an kurslarımız bu işi durmadan devam ettirmekteler. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığımızın sanal alemden de uzaktan Kur'an öğrenme imkanının da olduğunu, bu konuda detaylı bilgi almak isteyenler müftülüğümüzü ve hocalarımızı, Kur'an kursu hocalarımızı arayabilirler ve bu hizmeti A'dan Z'ye verme hususunda çaba sarf ediyoruz. Her yıl Kur'an'ı öğrenenlerin sayısı, hatta hafızlarımız yıl bu yıl ne yapmakta? Artmaktadır. O yönüyle ben kursumuza katılan kardeşlerimizi tebrik ediyorum.